Enerji dolu bir Ağustos sabahından hepinize merhabalar. Bugün eşimle birlikte Kocaeli Gebze Tavşanlı Köyü'ndeyiz. Burada Ballıkayalar Tabiat Parkı var. Onu gezmek için geldik. Burayı gezmek için geldik. Sizinle de paylaşmak istiyoruz bu güzel anı. Bakalım nasıl bir gün olacak. Evet, parka girişimizi yapıyoruz şu anda. on lira gibi küçük bir giriş ücreti ödedik. Otopark ücreti de buna dahil sanırım. Evet. Parkta ilk gözüme çarpan hemen sol tarafta küçük tavşancıklar gördüm ve tavuklar var. Birçok araba var. Piknik masaları, karşıda piknik yapan, kahvaltı yapan insanlar var. Gayet güzel bir yere benziyor. Bakalım göreceğiz. Hemen karşıda şortlarını giymiş suda oynayan çocuklar görüyorum. Tabii Ağustos ayındayız şu an. Ağustos ayında olduğumuz için e, biraz sular çekilmiş sanırım sıcaktan. Buharlaşma sebebiyle sular biraz çekilmiş. E, bildiğim kadarıyla burada daha çok su oluyor. Evet, fotoğraf çeken insanlar. Güzel tatlı bir esinti var. Yürüyüşe gelmiş çok sayıda insan var, ziyaretçi var. Ee, tabii burada yürümek için e, rahat ve e, altı kaymayan güzel bir yürüyüş ayakkabınız olması gerekiyor. Çünkü arazi çok engebeli ve yürümek çok güç. E, sular sık sık yolunuzu kesiyor ve e, kayalardan, taşlardan atlamanız gerekiyor. Yine burada çocuklar suyun içinde oynuyorlar, serinliyorlar. Hava çok sıcak gerçekten ve şurada minik minik balıkları görebilirsiniz.
Şırıl şırıl su sesi, doğa harika gerçekten, çok güzel bir yer. Karşınıza minik minik şelaleler çıkıyor. Onların sesini dinlemek çok huzur verici. Biz de biraz oturup dinlenmek istedik. Yorulduk çünkü uzunca bir mesafe yürüdük. Hava sıcak, su da serin. Ayaklarımızı suda serinletiyoruz. Çok huzur veren bir yer. Bir yandan kuş sesleri, bir yandan su sesi, tatlı bir esinti. Burada bir, küçük bir tane kurbağa arkadaşımız var. Yukarıda mağaralar var. Oraya çıkmış olan insanlar da var ama biz çıkmadık çünkü çok e, güvenli değil. Karşı kayalara tırmanış yapıyorlar. Kaya tırmanışı. Hemen karşıda yine küçük bir şelale görüyoruz. Şehrin stresinden uzaklaşmak için e, gerçekten çok güzel bir yer. Biz çok beğendik. Kamp kuran insanlar var. Birçok çadırla karşılaştık. Biz de yanımızda çadırımızı getirdik. Ben biraz araştırma, ön araştırma yapmıştım. Biz de çadırımızı getirdik. Eğer geç saatlere kalırsak çadırımızı açacağız biz de burada. Çadır kuracağız. Görüyorsunuz çok sayıda ziyaretçi var. Kayalarda tırmanış için çok uygun. Herkes bol bol fotoğraf çekiyor. Girişte e, tuvaleti var, mescidi var. E, küçük köfteler yapan küçük bir e, kafeterya gibi bir yer var. Çay ocağı var hatta. Piknik masaları var. Yine burada çocukları görüyorsunuz. Suda serinliyorlar. Hemen ileride e, kurulmuş çadırlar var.
Harika bir yer. Mutlaka gelinmesi, görülmesi gereken bir yer. Doğa severler için ideal. Bu yol e, ileriye kadar devam edip gidiyor ama biz o kadar yürümeyeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. E, tekrar görüşmek üzere inşallah.